Bir memleket sevdalısı Musa Can. Doğduğu toprakları hiç unutmamış. Çocuklukta çıktığı köyüne, memleketine yıllar sonra bir gönül adamı olarak dönmüş. Aslını hiç inkar etmedi. Her fırsatta aslından övgüyle söz etti. Kazandığını memleketine yatırdı. Onlarca çocuğa burs verdi. Onun için Erfelek hep baş tacı oldu. Çok sevdiği memleketine hizmet etmekten her zaman onur duydu. Musa Can Meydanı, Tarihi Tulumba, Erfelek Şehitliği, Halı Saha, Kız Öğrenci Yurdu. Musa Can'ın Erfelek ilçemize yaptığı onlarca hizmetten bazıları. Tabii Erfelek de onu unutmadı. Bugün burada onun adını bir kez daha şükran ve minnetle yad etmek, biz de seni unutmadık Musa Can demek, Musa Can adını yaşatmak için bu parkı hizmete açmak amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Musa Can adını yaşatan başta Can ailesi, Erfelek Kaymakamımız Sayın Murat Burak Bozkurt Gürses, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uzun ve değerli Erfelek halkına teşekkür ediyoruz. Tabii bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan Sinop Valimiz Sayın Erol Karaömeroğlu'na, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Engin Altay'a, AK Parti Sinop Milletvekili Sayın Nazım Maviş'e, Cumhuriyet Halk Partisi Sinop Milletvekili Sayın Barış Karadeniz'e, Sayın Kaymakamlarımıza, il başkanımıza, belediye başkanlarımıza, siyasi partilerin ilçe temsilcilerine, değerli protokolümüze, değerli Erfelek halkına bizler de Can ailesi adına canı gönülden teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Yıllar önce kendisiyle röportaj yapan bir muhabir, röportaj sonrası yaptığı ve dergisinde yayınladığı önemli bir tespiti, te, tespiti var. Onu sizinle paylaşmak isterim. Şöyle diyor muhabir, yazıyı tamamlarken dikkatimi çeken bir hususu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın Musa Can'ın sürekli yanında gördüğüm bazı insanlar var. Bu kişiler toplumda anlayışlı, zeki ve güvenilir, doğru sözlü, kıskançlık ve benlik duygularının esiri olmayan ve çıkar peşinde koşmayan, kültür, yetenek ve tecrübesiyle temayüz etmiş olan bilgili, gün görmüş kişiler. Bana kalırsa Sayın Başkan'ın en büyük şansı da budur. Sayın Valim, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın Kaymakamlarımız, Sayın Belediye Başkanlarımız, Sayın Protokol, çok değerli Can ailesi, çok değerli Erfelek halkı, değerli basın. Bugün ilçemize yapılan, az önce de ifade ettiğimiz yatırımların bir yenisinin Musa Can Parkı'nın açılışını yapmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Programımızın açılış konuşmasını yapmak üzere Erfelek Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uzun'u arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekillerimiz, Sayın iş adamlarımız, kıymetli muhtarlarımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, kıymetli misafirlerimiz, hepinizi sözlerime başlarken saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sunucumuzun konuşmasından sonra tabii ki e, Musa Can kardeşimizi hepimiz tanıyoruz. Erfelek'e hizmetlerini biliyoruz. E, ben bu konuşmalardan sonra e, çok fazla detaylı girmeyeceğim ama bazı konularda tabii ki e, bahsetmek istiyorum. Şimdi Can ailesi hakikaten gerçekten Erfelek için bir can suyu. Erfelek'imize hizmet etmiş iş adamlarımızın başında geliyorlar. Onun için ben tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu arada sözlerimi fazla uzatmadan Sayın Valimize, ilçemize vermiş olduğu gayretten ve hizmetten, hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımıza ilçemizde huzurlu bir çalışma ortamı ve gayretli çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Milletvekilimiz Nazım Maviş Bey, Doktor Nazım Maviş Bey, Erfelek'e yapılan bütün hizmetleri birlikte, bütün e, Sayın Milletvekilimizin gayretiyle hizmetlerimize devam ediyoruz. Kendisine canı gönülden teşekkür ediyorum. Tabii Engin Altay Grup Başkan Vekilimiz, ilçemizin e, çocuğu, gençlik arkadaşımız. Onun için evet Er, Erfelek e, şimdi e, Erfelek olduğu zaman gerisi teferruat biliyorum. Sayın Engin Altay için ve Sayın Barış Karadeniz için de aynı şeyleri söyleyebilirim. Çünkü ikisi de Erfelek'imizin çocuğu, Erfelekli ve e, tabii ki Erfelek'ten böyle iki milletvekili çıktığı için e, Sayın Nazım Bey <laughs> vekilimiz de e, yanlış anlamasın. Tabii ki gurur duyuyoruz. Sinop'ta e, Erfelek'ten iki milletvekilinin çıkması tabii ki bizleri gururlandırıyor. Onun için sizlere de hoş geldiniz diyorum. Tabii bu arada aramızda iş adamlarımız var. Engin Kırmızıgül, İlçemiz için büyük bir gayretle çalışan bir arkadaşımız. Kendisi de aramızda. Çok teşekkür ediyorum Erfelek'e hizmetleri için. Hüseyin Çakırbaş aramızda. Kendilerine teşekkür ediyorum. Mehmet Ali Demir, iş insanlarımız bunlar aramızda, teşekkür ediyorum. Hem katıldıkları için hem ilçemize verdikleri destek için. Şaban Yılmaz aramızda, kendilerine teşekkür ediyorum. Ayrıca açılışımıza iştirak edemeyen iş adamlarımıza, iş insanlarımıza yaptıkları ve yapacakları hizmetlerden dolayı da ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii parkımızın yapılışında emeği geçen başta Mimar Murat Bey'e, belediye çalışanlarımıza, bizleri bu göreve layık gören, ilçemize hizmet, hizmet etme fırsatı veren Erfelek halkımıza, ilçemize hizmet etmiş geçmiş dönem belediye başkanlarımıza, il genel meclis üyelerimize, belediye meclis üyelerimize, ilçe başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Tabii bunun yanında Erfelek'in olmazsa olmazı, Erfelek'in can suyu, Can ailesine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki merhum Musa Can arkadaşımız hem Sinop'umuza hem Erfelek'imize çok büyük hizmetleri olan bir arkadaşımız. Emrecan gerçekten babasına layık bir şekilde e, aynı hizmetleri yürütüyor. Kendisine hakikaten çok teşekkür ediyorum. Böyle bir parkı babasının adına yapıp Erfelek halkına sunduğu için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Musa kardeşime de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Gani gani cennet olsun diyorum. Tabii e, bunun yanında Mustafa abi de aramızda Can ailesi olarak. Mustafa Can abim e, gerçekten çok sevdiğimiz bir abimiz. Biliyorsunuz e, yirmi iki Mayıs'ta Yüksekokul inşaatımızın temelini, temelini atacağız nasip olursa. Yüksekokul inşaatımızın yapımını da Mustafa Can abimiz üstlendi. Onun için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi hakikaten tabii bütün iş adamlarımız bizim için muteber. E, hepsini seviyoruz. Hepsinin e, gerçekten ilçemize katkıları var ama Can ailesinin ilçemize katkıları gerçekten çok büyük. Ben tekrar hem Mustafa abiye hem Emrecan'a çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.